Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için her an çalışıyorum. Haberlerden oluşan bugünkü videomda da sizler için yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'un eşi Mihre Çelikkol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Mihre Çelikol bugün özel olan öz kendi Instagram hesabında yepyeni görüntülerini paylaşım yaptı. Ben de bu keyifli görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizi daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.